Herkese yeni bir ETS 2 videosundan merhabalar. Bugün altımızda Scania S'imiz var. Normal standart bir araç gibi duruyor. Şöyle herhangi bir eklentisi falan yok. Kaç tane mod kullanıyorum. İşte korna modu falan var. Sisl Megapack var. Yine orijinal bir motor sesi modu var. Böyle gerçekçi bir tır yapmaya çalıştım. Fazla abartı bir şeyi yok, yani modifiyesi yok. Dorsemiz de yine aynı şekilde oyunun orijinal dorsesi. Kron dorsesi, yani orijinal lisanslı olan. Yine sefer videosu atacağız. Öyle sohbet muhabbet. 410 beygir yükümüz 22 ton. Vallahi şirkette bu vardı. Bunu aldık yani. <laughs> 410 beygir ondan dolayı. Şöyle hemen haritaya girelim. Harita Piteşti'den şöyle Targu Mureş'e doğru gideceğiz. Braşov'dan da geçeceğiz şöyle. Romanya'dayız. Ufaktan yolumuza çıkalım. Orijinal bir ses modu. Gerçekten herkese tavsiye ederim kullanmasını. Bugün yanımızda Selami'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Selami abimiz var. Öyle koymuşum ya orada, bilmiyorum. Koymuşum öyle kalmış. Onu da bir yere götürüyoruz işte. Tabii ki onunla da konuşacak değiliz de. Şöyle ufaktan çıkalım. Sağdan gösteriyor. Normalde buradan soldan dönebiliriz aslında da. GPS'e uymak istedim. GPS'e uyalım bakalım. Ha bu arada camlardaki kırıklar falan görüyorsunuz. Çatlak var. O da mod. Onun da linkini veririm. Böyle bu aracı birazcık şeyde kullanacağım. Birazcık bu midilli bir araç. Öyle diyeyim. Midilli kullanıyordum bunu. Böyle dışarıdan göstereyim. Bilmiyorum, bu herhalde midilli diye geçiyor. Neden kullanılıyor bilmiyorum. F-Max'te görmüştüm. Bir normal yol seviyesinde var. Bir de daha basık olan bir versiyonu vardı Ford F-Max'te. Daha alçak oluyorlar, bilmiyorum. O yüzden benim de alçak hoşuma gidiyor. O yüzden bu şekilde kullanıyorum. Kornalarımız da bu şekilde.
Ben diğer videolarda da söyledim. Düşük beygirleri daha çok seviyorum oyunda. Daha gerçekçi geliyor bana. Tabii ki gerçekte diğer yüksek beygirler de var ama tırlar çok fazla hızlı gitmiyor ve oyunda çok fazla hızlı görebiliyoruz. Ondan dolayı da bu şekilde bir kullanıyorum yani. Özellikle de ses modu varsa yani en düşük beygiri bile alabiliyorum. Bazen tır yolda ağlıyor yani. Hani beni sürme diyor, ben bu yükü taşıyamıyorum falan diyor ama bilmiyorum, hoşuma gidiyor ya böyle. Bugün çok fazla eleştiri yapmayacağım. Hatta belki oyun bile konuşmayabiliriz. Çünkü sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz. Oyunun fiyatı da malum. Yine o konuyu da derin bir şekilde konuştuk. Oyunun da bir suçu yok yani, o konuda çok fazla değinemedim o videoda ama oyunun da tabii ki SCS'nin de bir suçu yok. Sanki SCS bir zam yapmış gibi. Gerçi SCS yaptı tabii ki, politikayı kuru kendisi düzenledi ama adamlar da haklı aslında. Onların da yapacak olduğu herhangi bir şey yok. Yani bizim durumumuzda sıkıntı olduğu için onlar da o şekilde bir düzenlemeye gitmek zorundalar. Tabii ki olmasa daha iyi ama yapacak da bir şey yok. Ya şeyden dolayı diyorum, hani tabii ki geçen videoda da bahsettim. Aslında o paranın, o miktarın herhangi bir değeri yok hani günlük hayatta. Ama kolay da kazanılmıyor. Şimdi o duruma bakarsak, o şekilde de bir düşünürsek, ne oluyor lan, çıktık kaldırıma. Ya kolay da kazanılmadığı için, çok çabuk da harcandığı için pahalı geliyor. Aslında pahalı değil. Diğer oyun fiyatları da tabii ki yani SCS yine bizi iyi idare etti. Diğer oyun fiyatları çıktığı günden itibaren mesela güncel kur neyse, ne uygulanması gerekiyorsa onu uyguladılar. Biz de birazcık daha SCS tarafında bize iyi davrandı SCS.
Neyse ya, bu ekonomi, kur falan bunları konuşmayalım. Zaten her şey ortada, konuşulacak gibi de değil. Konuşursak belki kendimize zarar verebiliriz. Düzeltilmesi gerektiği zaman nasıl düzelteceğimizi biliyoruz. Umarım biliyoruzdur. Yani ben biliyorum. Umarım herkes bu farkındalığın, yani daha doğrusu herkes bunun farkındadır ve bu olayı düzeltmek için herkes ortak bir noktada buluşur diyelim ve modlarla devam edelim ya. Mod konuşalım biraz. Bugün birazcık daha şöyle görüyorsunuz camı daha fazla gerçekçi yapmaya çalıştık. Teyp modu vardı, onu bulamadım. Bir tane buraya ekran koyuyordu, radyo falan. Güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Böyle akıyoruz işte. Yeni bir seyir noktası keşfedildi. Ha, buralarda çöp var şimdi. Ben bunlara mı bakacağım ya? Belediye çalışmıyor. Allah, dönemiyoruz. Yine dönemiyoruz. Yani bu dönemde size ufak bir tavsiye vereyim. Elinizdekinin kıymetini bilin. En çok buna ihtiyacınız var. Şu an ya elinizde bir şey yoksa o zaman doğru, saygı duyarım. Haklısınız. Daha fazla çalışmanız gerekecek. Daha fazla biriktirmeniz gerekecek. Ne olursa olsun yani. Bu dönemde her şeyinize sahip çıkın. Zarar vermeyin. Temiz kullanın, temiz bakın. Ya kullanılacak bir şeyse temiz kullanın, bakılacak bir şeyse temiz bakın. Yani sahip çıkın ona. Harbiden Durumlar çok iyi değil. Bu yüzden de sahip olduklarınızın kıymetini bilin. Yoksa o elinizdekini de kaybedersiniz. Böyle birazcık da hayata dair bir şeyler konuşalım. Sadece oyun değil. Yani hayat sadece oyundan oluşmuyor. Buradan alışveriş yapabiliriz mesela. <laughs> Yani durulabilirdi. Ama araçtan inemiyoruz ki. Yani onun da olmayan bir role girmek birazcık mantıksız olur. Ha, camdan alabilirdik. Bir tık o olabilir. İlerideki dayı bizi bitirdi yalnız. Yani bizim araç yiyor harbiden, 410 beygir 22 ton güzel çekiyor yokuşu. Ama öndeki dayı da bizi bitirdi. Mercedes sanıyorum. Buradan öyle gördüm. İşte Mercedes ve Scania farkı yani şimdi. Dediğim gibi DAF'ı da seviyorum. Daha doğrusu DAF'ı seviyorum ama Scania'yı da ayrı seviyorum dedim. Burada kendini belli ediyor. Konuşulacak çok şey var da yani anlatmaya kelime yok <laughs> diye bir klişe laf söyleyebilirim. Bilmiyorum aslında, yani bu videodan önce de ne konuşsam diye hiç düşünmedim. Direkt böyle hazırlamıştım. Dedim gireyim gidelim, yani bu yolu gidelim dedim. O şekilde birazcık aceleye gelen bir, düşünülmeden çekilen bir video oldu. Çok da aceleye gelmedi. Hani acele bir işim yok da konusu belli değil videonun. Dayıya çarpacağız derken az kalsın gidiyordu. Bu ortam çok iyiymiş ya, buralar falan. Ben buralara daha önce gelmedim galiba. Çünkü ilk defa görüyor gibiyim. Geldiysem de birkaç defa gelmiş olabilirim. Ya da karşıdan mı geldim acaba? Yani buralar da güzelmiş. Ya bu olaylar tabii ki harita DLC'leri falan hepsi bir öncekinden daha iyi oluyor. Buna lafımız yok.
Böyle güzel kasabalardan geçiyoruz. Güzel bir etkinlik alanı, toplanma alanı var. Multiplayer için. Yaşanmadı sayın. Böyle bir şey yaşanmadı az önce. Yani şerit değiştirirken frene basmak. Bilmiyorum. Bende de hata var ama frene de basmana gerek yoktu şerit değiştirirken diye düşünüyorum. Mesela ben de şerit değiştiriyorum. Bir an önce arkamdakine yol vermek için hızımı arttırıyorum ve yavaşlıyorum beni geçsin diye. Ya da ben yanlış yapıyorum. Bundan sonraki videolarda ne bileyim sadece oyun konuşmak yerine belki böyle hani daha farklı sohbetler edebiliriz. Hayatın içinden falan böyle hani ne bileyim kendi tecrübelerim falan gibisinden sohbetler edebiliriz. Hani böyle videoların da daha fazla izlenir mi bilmiyorum yani. Ya daha fazla izlenir mi derken şu andaki normal standart izlenmelerle beraber izlenir mi? Hani Bilmiyorum ama çünkü sürekli oyun oyun konuşuyoruz. Oyunda zaten herhangi bir değişiklik olmayacak, bunu biliyoruz. Birazcık hani zaman kaybıymış gibi oluyor. Sadece böyle konuştuğumuzla kalıyoruz. Diğer türlü hani ne bileyim tecrübeler falan, böyle yaşadıklarımız, anılarımız falan olursa sanki bir tık daha güzel içerikler olacakmış gibi. Ben içerik bulma konusunda hani sıkıntı çekmiyorum. Normalde alır sürerim. Sıkıntı yok benim için ama tabii ki değerli, sonuçta siz de bir vakit harcıyorsunuz izlerken. Herkesin vakti değerlidir. O vakti boşuna çalmak istemiyorum açıkçası. Bundan dolayı da videolar hani içerikler dolu olursa, böyle boş içerikler olmazsa daha da iyi olabilir. Aklımda birkaç içerik var aslında ETS 2 ile alakalı. Hani konuşmadığım videolar da yüklemeyi düşünüyorum. Hani sadece araç içerisinde POV bir sürüş olabilir aslında öyle bir şey. Ama onun için ayrı bir kanal da açabilirim. Ayrı bir kanal açmayı şu an için düşünmüyorum. O yüzden de bu kanala yüklemek istiyorum. Yalnız o konuda da şöyle bir ön yargım var. Hani sonuçta video ilgi çekici olacak falan, hani diyelim başlıktan göreceksiniz. Eğer yapabilirsem ilgi çekici olacak. Adam başlıktan görecek, girecek videoya, işte bakacak hani sohbet muhabbet var mı? Herhangi bir şey yok. Hani bir hayal kırıklığı da olabilir. Daha sonrasında başka bir videoya denk gelecek benim videoma. Diyecek ki bu adam zaten konuşmuyor. Videosuna girmeme gerek yok. Hani bu şekilde bir olay da var. Bir anda konuları görüyorsunuz, çok seri bir şekilde değiştiriyorum. Tabii ki sadece ETS 2'de oynamak mecburiyetinde değiliz. O da var. Daha farklı oyunlar çekebiliriz. Onları da şu anda düşünüyorum. Hani ne oynasam falan. Güncel oyunlara bakıyorum. Böyle yeni çıkmış simülasyon sayılabilecek veya da simülasyon olmasa bile işte keyif aldığım, keyif alabileceğim oyunlara bakıyorum. Umarım güzel bir oyun bulur ve seriyi başlatırım. Şu anda normalde kanala CSGO videosu falan da atıyorum oynadığım için.
Bu aralar fazla CSGO oynamadım. O yüzden de videosu da gelmiyor açıkçası. Hani normal kendim tempolu bir şekilde oynasam onun videosunu da çekerim. Hani izlensin izlenmesin ben kanala atıyorum. Yani bu işte bir işe kalkıştık. Açıkçası bu YouTube bir kütüphane ve anılarını biriktirdiğim bir mecra, bir alan. Tabii ki kimisi bunu profesyonel bir iş olarak yapıyor. Bu iş üzerinden para kazanıyor. Açıkçası ben de şu anda herhangi bir maddi bir beklentim yok. Olamaz da zaten. En azından şu anda ilk başlarda kendime birazcık anı biriktirmek istiyorum bu kanalda. Böylelikle hani anı biriktirerek ileride kendim açıp bakarım yani. Vay be, o zamanlar işte bunları konuşmuşuz, bunları oynamışım, işte şöyle oynuyormuşum gibi. Bilmiyorum, herkes için çok da değerli bir şey olmayabilir bu söylediklerim ama benim için değerli. Ben böyle şeylere kıymet veriyorum yani, önem veriyorum. Çünkü o zamanı tekrar geri alamıyorsunuz. O anı ölümsüzleştirip bir yerde saklamak harbiden ilerleyen zamanlarda size çok iyi geliyor. Herkes yapmaz. Mesela ben çok fazla yedek alırım. Yani her şeyi saklarım yani. Gerçekten istisnasız bütün videoları, fotoğrafları saklarım. Dijitalde de saklarım. Şeyde de saklarım. Hard diskim var harici. Onun içerisinde de saklarım yani. Yedek alırım. İşte telefondaki olan o çekmiş olduğunuz, sonuçta telefon bir süreden sonra doluyor. Hafıza kartı olsa bile hafıza kartı doluyor. Hani onları falan silerek yer açmam telefonda. Yedeklerim, ondan sonra silerim. Böylelikle hani yer açmış olurum. Hani çok eski videolar, fotoğraflar hepsi duruyorlar. YouTube'u da bu şekilde kullanabilirim oyun açısından. Hani bilmiyorum, belki bir gün daha farklı bir içerik de çekilebilir ama şu anda benim kanalım konsepte oyun olduğu için kanala da ekstra bir şey, farklı bir video atmak istemiyorum. Şu anda biz ETS 2 oynuyoruz. Bu böyle başladı. Yani ETS 2 ile başladık. Aslında kanalın ilk videosu Minecraft. Onda da birazcık tabii ki benim şeyliğim var. Yani bir tutarsızlık var kanalda. Ama bunun sebebi dediğim gibi oyun kanalı olması. Sonrasında ETS 2 birazcık böyle ilgi gördüğü için ben de ETS 2 üzerinden devam etmek istedim. Ve ETS 2'yi de çok oynadığım bir döneme denk geldi. Yani bu birazcık tesadüf oldu galiba. Güzel bir tesadüf oldu. Hem ETS 2'yi oynadığım bir dönem hem de O videoların izlenmesi kanalda bu ETS 2 videolarının çoğalmasına yol açtı ve bu şekilde devam etmesine yol açtı diyeyim. Bilmiyorum, bakalım ya, öyle gidiyoruz birazcık rastgele. Herhangi bir planım <laughs> falan yok yani. Ya aslında planınız olması lazım böyle durumlarda. Yoksa planınız yoksa harbiden nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Hani bir yol haritanız, bir yolunuz olması gerekiyor. Yoksa başarısız olursunuz. Ama şu anda benim tabii ki de bir başarıya ulaşmak istiyorum ama bu en çok istediğim başarı. Mesela çok teşekkür ediyorum. Yorumlarda şu anda hani arkadaşlarımız yorumlar yazıyor, yorumlar atıyor. O yorum atan tüm arkadaşlara harbiden çok teşekkür ediyorum. Ben de aslında böyle bir başarıya ulaşmak istiyorum. Yani yorumlarda muhabbet edelim. Yorumlarda etkileşim kuralım. Bu şekilde bir başarıya ulaşmak istiyorum. Yani eğer bunu sağlayabilirsem, ki şu an hani birazcık sağlamış durumdayım. Bunu sağlarsam harbiden kendimi bu konumda iyi hissedeceğim. Kendi hedeflediğim noktaya varmış olacağım. Dayı çok yavaşladı. Kasabadan geçiyoruz diye herhalde. Aynen, sağa da geçti. Biz de geçelim çünkü şu anda geçemeyiz. Arkamızda araç varsa bizi sollasın. Herkes sevmez ama ben yağmurlu havayı gerçekte de oyunda da seviyorum. Yağmuru ayrı bir seviyorum. Yani güneşli hava tabii ki de onun da tadı ayrı ama yağmurun o vermiş olduğu keyif, özellikle de yaz ayında böyle bir serinletici bir yağış vardır böyle. Bilmiyorum, her şehirde yoktur. İklime göre değişiyor o. Daha doğrusu şehre göre değişiyor iklim şartları. Biz direkt bodozlama daldık ama zaten kimse de gelmiyor. Nereye vuruyor oğlum? Herhalde süspansiyon kırıldı, anlamadım. Körük patlattık. Öyle yazları böyle bir serinletici yağmur yağdığı zaman böyle zaten o çok fazla yağmaz. Maksimum 3-4 saat falandır yani, o kadar bile sürmüyor. Tabii ki şimdiki iklim de bayağı değişti ama o serinletici yağmuru böyle sağanak çok severim. Keyif de alırım yani. Hatta çıkıp böyle yürürüm eğer müsait bir durumdaysam, işim yoksa.
Harbiden siz de bir kez deneyin. Eğer böyle bir ilk başta bir hoşunuza giderse daha sonrasında zaten yapmak istersiniz. Ayrı bir keyfi var. Yani yine göreceli bir kavram. Kişiden kişiye göre değişir ama yani bu hayatta bence her şeyi bir denemeniz gerekiyor. Eğer denedikten sonra baktığınız size göre bir uygunluğu yoksa, tabii ki bu kötü alışkanlıkları demiyorum. Yani onları denemeseniz de olur. O da size kalmış bir şey ama diğer böyle macera olayları falan baktığınız keyif almıyorsunuz. Size göre bir şey değil. O zaman devam etmezsiniz onu yapmaya. Biz şimdi buraya nasıl park edeceğiz? Yağmur da yağıyor. Böyle birazcık daha kırmamız gerekiyor ama. Bu arada yerde o normal SCS'nin orijinal park etme alanları yok. Allah çok ters o girdik. Vallahi sıfır yanaşıyoruz ha. Neyse. İçeriden devam edeceğiz. Yok öyle. Tabii ki arada bir kamyondan aşağı inip dışarı bakabiliriz. Bu gerçekte var ama oyunda yok. O kadar da kafayı yemedik ya. Birazcık öyle inip bakalım yani. Eğer oyunda yok diye kullanmayacaksak bazı şeyleri o zaman bayağı sıkıntı olur. Ya da harbiden öyle oynamak lazım ya. Böyle hani çok hardcore böyle gerçekle oyunu birleştirip işte oyunda dışarı inme falan yoksa dışarı inmeyeceksin kardeşim <laughs> falan gibisinden olaylara girsek herhalde kafayı yeriz. İşte radyoyu buradan açamıyorsan ESC'den açmayacaksın falan gibi. Evet. Böyle yağmur eşliğinde yükümüzü bırakalım. Ayrı duruyor. Güzel duruyor ya böyle basık, full basık. Neyse binelim şöyle. Buradan almamızı söylediler aracı. Hani öyle diyorlarmış. Vallahi oyundan çıkasım gelmedi ya. O yüzden devam ediyorum. Yoksa ya video burada bitti. Ben büyük ihtimalle YouTube'un burasına kapanış olarak koyarım. Çıkmak isteyenler çıkabilir. Herhangi bir şey olmayacak buradan sonra. Yani simülasyonumuz bitti bizim. Bu şekilde geçeceğim ama onlar tabii ki kırmızı durursa ki durdular.
Aklımda güzel bir seri var aslında da bunu tabii ki şu an video bittikten sonra da söylemem pek mantıklı değil. Videoyu bitirdik sonuçta. Neyse, o da başka bir videonun konusu olur. Ama seri güzel bir seri. Eğer 1.44 adam akıllı durursa güzel şeyler olacak. Biz şöyle gireceğiz buradan. Hop. Dayım bize yol verdi, eyvallah. Bizim videolarda aniden her an her şey olabilir yani. Yağmur yağar, güneş açar, kar yağabilir. Gerçi bu yıl hiç kar modu kullanmadım ya ETS 2'de. Harbiden kullanmadım galiba. Niye kullanmadım acaba? Evet. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Böyle sohbet muhabbet ettiğimiz çok fazla ETS 2 videosu var. Umarım bunları beğenirsiniz ve ben de devamını çekerim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.